Selamünaleyküm ağalar. Ne haber, nasılsınız? Bizler deyiz. Soranlara Allah razı olsun. WhatsApp'tan yazan güzel insanlar. Allah razı olsun. İyiyiz. Bugün daha iyiyiz. Evet. Nasıl beyler? Ekrandaki T P T mekler, T P T'ler nasıl beyler? Bugünkü Entity Game performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir anlatın da bilek yani ha. Biz her zaman olduğu gibi bu duruma sevindik. Şimdi son videodaki arkadaşa binaen son videoda bahsetmiş olduğumuz arkadaş ve kullanıcıları hepsi bugün itibariyle banlandı arkadaşlar. Yaklaşık olarak üç bin olarak değerlendiriyorum ben. Bu tahmini iki bin üç yüz tane olduğu kesin de bunlarla birlikte eşleşmeler, mekler de var. Bu da eşittir size minimum düzeyde üç bin der. Öncelikle bu arkadaşlara geçmiş olsun. Arkadaşlar siz ne zannettiniz? Biraz sonra anlatacağım da gerçi. Siz zannettiniz ki işte ben paranın altında kalacağım. Gideceğim işte beş bin liraya kosp alacağım. E ben paranın altında kalacağım. Buyur ya. Buyur ha. <laughs> Dayı biraz anlıyorum da şu oyundan. Bak sana nasıl diyeyim, evimde kapı yok amına koyayım ya. Yani senin yaptığın işi ben bilmiyor muyum? Güzel kardeşim sana soruyorum. Ben bilmiyor muyum? Bilmiyor olabilir miyim sence yani? Daha bizim gibi milyonlarca çarp anlatman lazım. <laughs> Hala öğrenemezsin yani. Bak bize biz de hala öğrenemedik. Niye? Niye? Çünkü her zaman söylerim. Deveden büyük Entity Game var. Şimdi bu arkadaşlara geçmiş olsun diliyoruz. Ama şimdi şöyle de bir durum var. Bugün bununla birlikte kalmadı. Sadece bu ekip aramızdan elenmedi yani. Diğer elenen ekip, eski dostum, ne haber, nasılsın? Şey, bana kel mi diyordun? Kel diyordun değil mi bana? Çok güzel. Harika ya.
Şimdi bana kel dediniz, bana onu dediniz, bana bunu dediniz. Bana yıllarca bunları yaptınız. Ben size hep iyimser yaklaştım. Fanatikleriniz, kullanıcılarınız hala orada burada benimle langir lüngür edebiliyor. Adam nerede? Ne yaptığını bilmiyor daha. Yani, yani ne yaptığını ben görüyorum da salak işte yani. Ha, düşünemiyor bazı şeyleri, anladın mı dayı? Şimdi bugün ban yiyen diğer kos ve kullanıcıları. Kimden bahsediyorum? Anlatayım. S G'lerdeki ve D S'lerdeki arkadaşlar. Siz neden ban yediniz sizce? Size ben soruyorum. Ben Instagram'da paylaştım. Kendim nazarımda. Ben kendi nazarımda paylaştım kanıtını. Instagram story'imde paylaştım. Siz niye ban yediniz biliyor musun dayı? Şimdi sizin aranızda bir tane kullanıcı var. beş yıldır S G dönüyor. Ve yaklaşık olarak bir aydır bizim çocuklarla da K S'leşiyorlar bir şekilde. Kosp'la, makroyla, bilmem neyle. Kim kullanıyorsa ban yesin. Onu açıkça söyleyeyim. Şimdi siz ne yaptınız dayı? Siz dediniz ki aranızdan bir kullanıcı. Şimdi o kullanıcının bir tane çarını söyleyeceğim sana. Bak neden ban yedi? Bütün kullanıcılarınla birlikte neden ban yediğinizi anlatıyorum ha. Şimdi senin kullanıcın dedi ki kardeş dedi bak dedi ben dedi işte bu slotların hepsi benim. Bana Deniz de karışamaz. Bana kimse karışamaz falan filan. İşte ben böyle büyüğüm. Vay efendim benim şöyle K S'leştiğim adamlar şu kadar ay K S'leşti. İşte benim anama sövsen ben yine de durmam. Gitmem yani dedi. Ben dedi bu slottan kazandığım paralarla dedi bankaya para koydum. Faiziyle dedi bu slotları döndürürüm dedi. Bana parayla zarar veremezsiniz dedi bizim çocuklara. Ben de dedim ki bak benim kimseyle muhatap etmeyin. En sonunda baktım ki arkadaş kendini gerçekten deveden büyük görmeye başladı. Önceden bize kaldırmıştı. Sonrasında baktık ki Entity Game'e bile kaldırabiliyor. Nasıl? Senin kullanıcın kardeş gitti.
Paramın slotuna. Gitti falan filan slotuna. Bir tane okçuyla paramın slotu döndü. Bildin mi? Çerni. Bak bakayım panelinden. Çerni adlı kullanıcı senin kospunu kullanmış mı? Kullanmış değil mi? Bakarsın yani, kontrol etmen için durdurabilirsin videoyu. Ben ne yaptım? Sizler artık kaldırdınız. Farklı işlere giriyorsunuz. Her zaman söylerim. Hep de söylemeye devam edeceğim. Bir kospır, her kospır bir gün banı tadacaktır. Şimdi S G'leri aldınız, D S'leri aldınız, baktınız K S geliyor. K S gelenlerin diğer slotlarına kospla çökmeye çalıştınız. Baba sizde ne taşak varmış be? He? Yani ne taşak varmış? Kimse bize karışamaz mı? Öyle mi zannettiniz yani? Gerçekten. Git bak bakayım son ne yazmışım. Sorun bakayım o K S attığınız adama. Gelecek hafta için ne olacak diye ne yazmışım. Instagram'dan da bakabilirsin yani. Tüm kullanıcılarınla birlikte ban yedin dayı. Kimin yüzünden? Benim yüzümden mi? Kendi yüzünden mi? Yoksa o Çerni yüzünden mi? Sen bunu bir düşün. Ne zararlar, ne kötü reklamlara neden olduğunu sen bir düşün. Sen bunları yapacaksın. Kullanıcın bunu yapacak. Sahipliğini yaptığın kullanıcı bir şey demeyeceksin. Yok öyle tezgah dayı. Öyle bir tezgah yok yani. Bilmem kaç yıldır bana orada burada sallıyorsunuz. Hala da sallamaya devam ediyorsunuz. Şimdi devam edin. Hep kendinizi bir büyük görürsünüz. Ulan biz hep küçüle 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 aman abim yerin dibine girdik biz. Tamam abi sensin abi kralsın abi diye diye yerin dibine giriyoruz. Size o amına koyayım ya. Ne güzel memleket ha. İyi mi böyle? Ya kral senin adın savaş bile değil ya. Senin adın savaş bile değil yani. Gidip insanlara böyle şey yapıyorsun diye. Git onu işte sana K S gelen işte üç beş tane çocuğa şey yap. Ben bir tane cosplay çar banlatmakla uğraşır mıyım? Bu zamana kadar bir tane çar için peşinde koştuğum bir olay olmuş mu ya? Git bak bakayım not defterlerine kaç tane çar var. Bir düşün. Sen bir düşün, sonra gidip güncelleme yaptıktan sonra artık nereden yakalandığını tespit ettikten sonra kospunu yenilersen, o kadar kullanıcıya tekrar ulaşabilirsen bankadaki paraları biraz çekin bakayım dayı. <laughs> Bir yere öyle dedim. Bankadaki paralarını çekerler.
Bir daha böyle bir şekilde karşılaşmayalım. Ben yıllardır beni, beni orada burada eleştiriyorsunuz. Bitmedi eleştiriniz ya dayı. Bitmedi yani, anladın mı? Bitmedi. Pandora'daki Devil W, Devil Smile. S M I L E. Herkesin arkasından atıp tutuyoruz. Benim de kiza aynı. Bana bir çocuk yazdı. Başka bir yerde benim hakkımda konuşurken senin çarını buldum. Bütün I P adreslerinle birlikte. Kasa çarın bak Devil Smile Pandora'da. Daha senin Cosper çarların var yani. Bunların nicklerini mi ezberleyeceğim amına koyayım ben ya? He? Düşün yani, anladın mı? Düşün, düşün. Bir kere düşün. Ben neredeyim? Ne yapıyorum? Kime? Nerede ne söylüyorum? Sen bir düşüneceksin bunları ya. Ben no name'im. Çok güzelsin. Ben burada istediğim hakkında kötü konuşurum. Millete karşı algı yaratırım. Ben delikanlı adamım. Al. Böyle delikanlılık nerede görülmüş ya? Kral. Biz öğretemeyiz sana tabii ki de buradan ağır delikanlılık. Şimdi hedef sensin ama sana o kospu veren de adam da hedefte. Onu da söyleyeyim yani ha. Bu arkadaşa Devil Smile Pandora'da Devil Smile. Bu adama kospu veren arkadaşlar hedeftesiniz yani ha. Bu adam yüzünden hedeftesiniz ha. Size de söyleyeyim yani. Yani haberiniz olsun. Ufak bir durum kaldı. Yapmayın da yapmayın yapmayın. Ya beş yüz liraya, bin liraya, beş bin liraya sınırsız kosp alıyorsunuz. Kral bizi de asarız keseriz oğlum. <laughs> Ya usturuplu olman lazım ya. Adam sana sövüyorsa bile sen diyeceksin ki paşa sensin ya. Bak bize dayı bize amına koyayım küçüle küçüle. Yerin dibine girdik ya. Amına koyayım dediğimiz gibi kapısız evde oturuyoruz ya. Hayat. Bir gün horoz domalır. Ne? Bir gün hesap ne? Söyleyemedim ama. <laughs> Gün gelir hesap döner, horoz domalır, tavuk gömer dayı bir gün. Bak atalarımız işte ha. Atalarımız yani.
Ağır başlı olacaksın dayı. Ağır başlı olacaksın. Bir şey kaybetmez. Sana alem ya. İki çar. Adam sana sövmüş. Siktir et ya. Siktir et yani, anladın mı? Niye sen çünkü illegalsin. Anladın mı? Senin bir açığın var yani. Ama sen ne yapıyorsun? Hem illegalsin hem de bana sövünce ama dışarıda sana söver. Ya döversin ya dayak yersin dayı. O zaman derim ki delikanlısın. Ama sen illegalsin. Hem slotlara K S'ye gidiyorsun. Hem slotlara çöküyorsun. Ondan sonra bir de ya işte size slot veren kullanıcılar ne yapsın dayı işte. Onların suçu diyeceğim de onlar da ne yapsın? Herkes sizin gibi çok zeki değil dayı. En azından ben sizin gibi kadar zeki değilim. <laughs> Benden zekisiniz maşallah ya. Paranız da var. Allah daha çok versin. Gözüm varsa gözüm çıksın paranızda ya. Ama bu şekilde yaklaşamazsınız insanlara. Şimdi bütün kullanıcılarınla birlikte o Çerni yüzünden ban yedin dayı. Bütün kosmunu kullanan kullanıcılar var ya. Bütün hepsi ban yedi dayı. Şimdi git sana hesap sorana da onu söyle. Neden ban yedik diye soran ona da git kendisini söyle dayı. Güzel bir gündü. Oyun için mükemmel bir gündü. Burada desteklerini esirgemeyen Entity Game'e, bugün mesaide bulunan tüm arkadaşların eline sağlık. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir çalışmaydı. Yapabileceğimiz tek şey teşekkür edebilmek dayı size karşı. Ne yapak? En azından edebiliyoruz daha dayı. <laughs> Öyle üstten müstten pate aman diyeyim ha. <laughs> Büyüdük ha dayı. Kaç sene oldu ha dayı? Kaç sene oldu yani. Vallahi güzel. Entity Game'in son on günlük performansı yani inanılmaz. İnanılmaz ya. Okçu metasına devam edebilirsiniz arkadaşlar. Götü yiyen varsa tabii. <laughs> Pate kaldırmış dayı. Bulduğu deliğe saplıyor ben size. <laughs> Yani götü yiyen varsa slotlar orada dayı. Götü yiyen varsa okçuyla devam edebilir. Neden olduğunuz kötü reklamın bedelini hem kendiniz ödüyorsunuz hem bize ödetiyorsunuz. Hem de oyuna. Ben on beş tane ok atarım. Devam ederim. Adamlar fix demiyor ama sikiyor dayı. <laughs> Gönül rahatlığıyla götü yiyen buyursun dayı. Yani birin, birinde denedin, banlandın iki üç gün beş gün neyse, ikinci de o kadar uzun sürmez yani, ben sana diyeyim. Tri, o trinayı satamazsın yani dayı. Pate kaldırmış bulduğuna saplıyor yani. Götü yiyen varsa slotlar orada dayı. Kralsınız yani. Okçulardan dertlenen arkadaşlar buyurun. Varsa götü yiyen okçu helal olsun yazın yani ha. İşte aa Kospur yine mi midem bulandı falan filan, işte gidip şuna deyip buna. Anlatmayın yani, anladın mı dayı? Adamların ciğeri yandı yani, onların alt tarafta ciğeri yandı. Emin olun yandı yani. O bahsettiğim on tane bilgisayarla on slota çöken okçular var ya, paranın altında kalacağız zannedenler. Şimdi o para kazandığınız paraları hobide gırtlak yediniz. Yemediyseniz bile yiyeceksiniz şimdi. Önümüzde Ramazan, götü yiyen slotlar orada dayı. Yani varsa taşaklı adam gitsin yapsın dayı. Size serbest ha. Bak size serbest. Götünüz yiyorsa gidin. <laughs> Pate, <laughs> pate kaldırmış bekliyorum. Ben size o kadar diyorum. Helal olsun derim ya. Bundan sonra nerede okçu görsem helal olsun lan. Büyük cesaretlisin ha diyeceğim. Vallahi. Bugün bir premium ne kadar dayı? İllegal dayı bu. Kullanıyorsan demek ki cesur, cesur adamsın yani. bin beş yüz lira bakalım kaç kere üst üste verebileceksin. Tebrikler. Sağda solda gelen, gezen uskocuları kendi bünyemize çekmemiz lazım. Bunu başarmamız lazım. Tekil kullanıcıyı kaçırmamamız lazım. Diyeceklerimiz bu kadardı. Bazı şeyler söylerdim. Bazı şeyler üstü kapalı anlatıyorum. Bazı arkadaş diyor ki bu lavuk ne anlattı amına koyayım <laughs> diye. Haklı. Ama camiadaki bazı arkadaşlar anlıyor. Son zamanlarda ona, onlara sesleniyoruz. Güzel oluyor bence. İnşallah dediklerimizi Kulağıyla dinlemişlerdir. Hala da işte bak biz şöyleyiz, biz amına koyayım filan <laughs> öyle düşünüyorsanız da vallahi size de helal olsun. Önümüzdeki maçlara bakarız artık deriz yani. Çünkü biz kimseye karışmıyoruz dayı. Seni ezelim diyene bile sensin dayı diyoruz, kralsın diyoruz, çekiliyoruz. Yok dayı, anladın mı? Biz kralsın baba. Sensin babacığım. Kurban olayım bize karışma. Karışma ki ban yeme dayı. Karışma ki Kosmun'la birlikte ban yeme. Çünkü biz kimseye karışmıyoruz. Bazı arkadaşlar var, eski düşmanlar. Onlar bile gerçekten düşmanlığın gerek olmadığını bize karşı anlamışlar. Uzun zamandır zaten ahaliyi bir şekilde bir arada tutmaya, bir şekilde kendimizce hoşgörüyle yaklaşmaya çalışıyorum. Görenler görüyordur. Görmeyenlere de kendimizi hiç gösteremeyeceğiz. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hoşça kalın. Bay bay.